Milli Savunma Bakanlığı'nca Türkiye'nin NATO üyeliğinin yetmişinci yılı dolayısıyla klip hazırlandı. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya katılan Türkiye'nin üyeliğinin yetmişinci yıl dönümü dolayısıyla paylaşımda bulundu. Paylaşımda NATO'nun en güçlü ikinci ordusuna sahip Türkiye, güvenilir ve güçlü ve etkin bir müttefik olarak NATO'nun güvenliğinin tam merkezinde yer almaya ve üzerine düşen görevleri eksiksiz yerine getirmeye devam ediyor ifadeleri kullanıldı. Türkiye, NATO'ya üye olduğu bin dokuz yüz elli iki yılından bu yana ittifakın geniş coğrafyadaki misyonlarına ciddi katkılar sağlamasının yanı sıra, NATO içindeki en büyük ikinci ordusuyla ittifak içinde en ağırlıklı ve eşsiz konumdaki üyelerinden biri olarak önemli rol oynuyor. Türkiye on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya katıldı. NATO'ya katılım belgelerini Ankara'da dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar imzaladı. Türkiye böylece on iki kurucu üye Amerika, İngiltere, Belçika, Kanada, Danimarka, Fransa, İzlanda, İtalya, Lüksemburg, Hollanda, Norveç, Portekiz'den sonra Yunanistan'la birlikte ittifakın üçüncü yılında NATO üyesi oldu. Türkiye'nin NATO üyeliği sadece siyasi değil, aynı zamanda askeri bakımdan önemli bir gelişmeydi. NATO için Türkiye'nin üye olması, Güney kanadında hava, kara ve deniz imkanları, güçlü silahlı kuvvetleriyle güvenilir ve eşsiz bir müttefik kazanması anlamına geliyordu. Aradan geçen yetmiş yılda Türkiye bulunduğu kritik coğrafyadaki stratejik konumuyla bölgedeki tehdit ve riskleri doğrudan göğüsleyen ilk müttefik olarak NATO'ya değerli katkılar yaptı ve yapmayı sürdürüyor. Aynı zamanda NATO'da Türkiye'nin güvenlik ve savunmasında temel unsurlardan biri olarak önem taşıyor.